Merhaba, ben Coin Fatih. Bugün sizlerle Monami Network'ü inceleyeceğiz. Monami projesini incelememize geçmeden önce sizlere birazcık Monami projesinden bahsetmek istiyorum. Haziran ayında duyurulan Monami, Monad ağı üzerinde geliştirilmiş bir DePIN projesi. Amacı kullanıcıların kullanılmayan internet band genişliği ve işlem gücü gibi kaynaklarını küresel bir ağa bağlamalarını sağlamak. Karşılığında ise kullanıcılar sistemde yerel tokenlarla ödüllendiriliyor. Monami kısa süre önce beş milyon dolarlık bir yatırım turunu tamamladı. Lansmandan sadece iki ay sonra ise dünya çapında bir milyon yüz bin node aktif hale geldi. Bu sayı projenin hızlı büyümesini gösteren ilk önemli kilometre taşı oldu. Projede yakın zamanda Node Tier sistemi tanıtıldı. Bu sistemde yirmi farklı seviye bulunuyor. Her seviye yedi gün sürüyor. Ardından fiyat yükseliyor ve arz azalıyor. Böylece sistem en erken katılanların daha fazla avantaj elde etmesine imkan veriyor. Monami ayrıca Origin Badge adını verdiği bir özelliği duyurdu. Bu badge'i alan kullanıcılar node hızında artış, mint ücretlerinin T G E'de geri ödenmesi gibi ek faydalar elde ediyor. Origin Badge mint ücreti üç dolar olarak belirlenmiş durumda ve E V M ağları üzerinden kullanılabiliyor. Node kurulumu ve badge mint etme işlemleri Monami'nin resmi web sitesi üzerinden yapılabiliyor. Monad Mainnet yakın zamanda devreye girmesi ve T G E sürecinin yaklaşması topluluk tarafından projenin önemli bir aşamaya girdiği şeklinde değerlendiriliyor. Kendilerinden nasıl bahsettiklerine bakarsak da Monad üzerine inşa edilmiş bir öncü DePIN projesidir ve gelecek nesil internet kullanıcılarına yüksek performanslı merkezi olmayan altyapı hizmetleri sunmayı amaçlamaktadır demişler. Monami'ye nasıl gireceğinizi anlatalım dostlar. İlk başta Monami hesabınızı açıyorsunuz. Bu tamamen güvenilir ve ücretsiz. Ardından Monami uygulamasını indiriyorsunuz. Hesabınızı giriyorsunuz ve Free Node'a erişebiliyorsunuz. Ardından görevlerinizi tamamlayıp arkadaşlarınızı davet edip ödüllerinizi kazanabiliyorsunuz dostlar. Referans programında daha fazla arkadaş daha çok komisyon diye bir duyuru yapmışlar. Ayrıca Light Node satın alınan komisyon diye bir de ekstraları var. Bu ekstrada arkadaşınızın veya referansla aldığınız kişinin yüzde beşlik komisyonundan pay alıyorsunuz. Ve Monami'ye arkadaşlarınızı davet ettiğinizde on Monami kazanıyorsunuz. Hesabınızı açtıktan sonra sitede sizi böyle bir şey karşılıyor. Burada dashboard'unuzu görebiliyorsunuz. Toplamdaki mininginiz ve günlük mininginizi görebiliyorsunuz. Node alım satımlarını buradan yapabiliyorsunuz ve toplam node'ları da buradan görebiliyorsunuz. Buradan network'ü bağlayabiliyoruz. Mint Badge diye bir parçaları da var. Buradan ne kadar fazla alabileceğinizi seçebiliyorsunuz. Bunun için bir cüzdan bağlamanız gerekmekte. Referral programda burada referans linkinizi alabiliyorsunuz ve referans linkinizi arkadaşlarınızla paylaşarak gelir elde edebiliyorsunuz. Ve hemen altındaysa sosyal questler var. Buradaki sosyal questler, yani sosyal görevleri yaparak ekstra puanlar kazanıyorsunuz. Örneğin Twitter hesabınızı X hesabınızı bağladığınızda beş X P, Monami'yi Twitter'dan takip ettiğinizde on X P ve diğer görevleri de tamamladığınızda ekstra X P'ler alıyorsunuz. Yan görev olarak da burada birkaç tane daha görev bulunuyor. Hepsi beş X P'lik birkaç tane görev. Burada günlük ödül diye bir şey var. Günlük ödüle tıkladığımız zaman beş X P veriyor günlük ve aynı zamanda da buradan da referans kodunuzu alabiliyorsunuz. Hesap açmak da oldukça basit. Hesap açmak için yapmanız gereken yalnızca tek şey e-postanızı giriyorsunuz, bir şifre belirliyorsunuz ve bu kadar basit. Monami'ye katılmak dediğim gibi oldukça basit. Monami'ye katılmak isterseniz eğer açıklamadaki linkten ilk başta tıklayıp Monami sitesine erişiyorsunuz. Monami sitesine geldikten sonra sağ üstteki Launch App kısmına tıklıyoruz. Uygulamayı başlata tıkladıktan sonra E V M cüzdanımızı bağlıyoruz. Çalıştırmayı planladığımız sayıda düğüm satın alıyoruz. Mint rozetine gidip aynı miktarda rozet satın alıyoruz. Monami Node Tier özelliğinden bahsedelim bir de. Node talebi arttıkça Monami yirmi farklı seviye tanıttı. yirmi farklı tier tanıttı. Bu sistem projeyi ilk günden ileriye taşıyan en erken destekçileri ödüllendirmek için tasarlandı. Mantıksa basit. Ne kadar erken seviyeye giriş yaparsanız o kadar yüksek ödül kazanırsınız. Her katkı önemli olduğundan dolayı her seviye bu hikayenin yeni bir bölümünü temsil ediyor. Her seviye yaklaşık yedi gün sürüyor. Ardından fiyat artıyor ve arz azalıyor. Böylece denge korunuyor. Eğer ki bu lansmandan önce zaten node çalıştırıyorsanız node'larınız tier bir yani en yüksek seviyede sayılıyor. Videomuzdan bu kadardı. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bu videoda yatırım tavsiyesi ve yönlendirme bulunmamaktadır. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.